Günaydın. Tanrı aşktır. Her birimizi benzersiz bir amaçla yarattı ve bizi koşulsuz seviyor. Her sabah kalktığımızda bunu hatırlamalıyız ve yaşamın başka bir günü için teşekkür etmeliyiz. Tanrı'nın yönelimini yaptığımız her şeyden aramalıyız ve her zaman mevcut olacağına güvenerek bizi doğru şekilde yönlendirmeliyiz. Zorluklarla karşılaştığımızda, Tanrı'nın herhangi bir sorundan daha güçlü olduğunu ve her zaman daha büyük bir planı olduğunu hatırlamalıyız. Sonsuz iyiliğiniz ve sevginiz için minnettar olalım. Sizden kanalımıza abone olmanızı, bir beğeni bırakmanızı ve bu videoyu sevgili bir insanla paylaşmanızı istiyorum. Birlikte Tanrı'nın sevgisi ve umudunun mesajını yayabiliriz.